Hepinize arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte gelen Big Time oyunculardan hangisi çok iyi, hangisi çıkarsa iş yapar onu tartışacağız arkadaşlar bugün. İlk defa böyle bir içerik çekiyorum. Umarım hoşunuza gider arkadaşlar. Hemen hız kesmeden bir Ronaldinho'ya bakalım arkadaşlar. Ronaldinho çok iyi bir kart. Bu kartı çok üst düzey bir kart diyelim arkadaşlar. Yani çıkarsa kesinlikle kullanın. Kesinlikle takımımıza alın. Sol açıkta değil de ben GF ve OOS'de diye daha güzel oynar diye düşünüyorum arkadaşlar. Özellikleri çok güzel. Yani tam bir ofans orta saha, top kontrol, sıkı top tutma, top sürmesi, alçaktan yüksekten. Bitiriciliği de standart böyle arkadaşlar. Çok iyi. Üzmez sizi. Özellikleri de çok iyi. Bir de bu karta bir çift vuruş falan çıkartırsanız kart tadından yenmez arkadaşlar. Yani inanılmaz özelliklere gelmiş Ronaldinho. Fiziksel temasta Ronaldinho zaten çok iyi bir kart. Çok güzel bir kart. Çoğumuzun sevdiği bir kart. Yani bu kart çıkarsa arkadaşlar kesinlikle kullanın arkadaşlar. Çünkü iş yapabilecek kartlardan biri. Gönül isterdi ki Konami bir tane seçme hakkı versin. Ama maalesef ki bildiğiniz üzere vermedi. Yapacak da bir şey yok arkadaşlar. 20 tane açma hakkı. Umarım paketteki oyuncu sayısını az tutup da şansımız biraz daha yükseltir deyip hemen bir sonraki oyuncumuza geçelim. Rijkaard'a bakalım arkadaşlar. Rijkaard da gayet güzel bir kart. Yani reklamda atmasa çok güzel olacak. Ben buraları kırparım bu arada. Rijkaard da çok güzel bir kart. Rijkaard da çok güzel bir kart arkadaşlar. Yani iş yapacak bir kart. Orkestra şefi formasına bakmayın. Defans özellikleri çok güzel. Derin çizgi verdiğiniz zaman zaten çok güzel olacak. Hızı çok iyi. Hızlanması işte. Şut gücü çok iyi. Dayanıklılığı iyi. Dengesi kötü. Fiziksel temasla zaten onu kapatmaya çalışır. Bence ben pas vermeden alırdım arkadaşlar. 85'e kadar çekerdim. Şuna değil. Şuna. Yani şuraya basardım arkadaşlar. Biraz daha oturaklı olsun, hızlanması artsın diye. 101 halde çok iyi arkadaşlar. Defans ortası stoperde de oynayabiliyor bu kart. Çok iyi bir kart. Özellikleri gerçekten çok iyi. Al dosa veya göbeğe kat. Gerçekten seni üzmez. Çünkü ben bile istiyorum yani. Ben de çok istiyorum Rijkaard'ın gelmesini. İnanılmaz iş yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani başka ya Rijkaard. İnşallah isteyenlere de çıkar diyelim. Yani başka şeye de bakar mıyız Rijkaard'a? Başka bir öne çıkan özelliği yok. Defans özellikleri zaten güzel arkadaşlar. Yani defans uğruna da bütün özellikleri var görmüş olduğunuz gibi. Açıyı daraltma, hava üstünlüğü, kayarak müdahale, mücadele ruhu, top kesme, inanılmaz özelliklerle geliyor Rijkaard. Umarım isteyenlere Rijkaard da çıkar. Bu videoya 20 like atan arkadaş, 20 like atan, kimse 20 like atamaz bu arada. Bu videoya like atan arkadaşlar şimdiden teşekkür ediyorum. Bir 15 like gelirse sevinirim. Hemen bir Carlos'a bakalım arkadaşlar. Carlos'u ben de Carlos'u istiyorum çünkü Carlos güzel. Yani Carlos Carlos'tur arkadaşlar. Ya hızı falan çok iyi. Özellikleri gerçekten çok iyi. Normalde Carlos, ben 88'lik menajer alacağım. Normalde Carlos 101 oluyor yanlış değilsem. Neden şimdi böyle oldu? Yüzde kaldı. Xabi Alonso yapsam böyle.
Xabi Alonso ile 101 oluyor diye biliyorum. Baktım. Yok, 101 olmadı. İlginç. Xabi Alonso'nun bu kartı da gerçekten Xabi Alonso değil, Roberto Carlos'un bu kartı da gerçekten çok güzel. Hızlı hızlanma anlamında her şey güzel. Şut gücü gerçekten çok iyi. Fiziksel temas. İşte denge dayanıklılığı güzel ama defansif anlamda biraz kötü. Dediğim gibi ofansif bir bek, ofansif oynayanları sevindirir. Falsosu 91, yüksekten pası 80. Yani yerine ortası var. Yani anında şutu var, akrobatik bitiriş, uzun taç, hafif yüksekten pas, dış plase, her şeyi var. Carlos da gerçekten güzel, sol kanat da oynayabiliyor. O özelliği çok güzel. Orta kafa için biçilmez kaftan. Sol kanat oynatın, keyfinize bakın derim arkadaşlar. Çok iyi olur bence Carlos. Bu özelliklerle bir de sol ayakla inanılmaz iş yapar. Orta kafa için biçilmez kaftan çıkarsa orta kafayı bence bir şans verin derim. Özellikle de bir orta kafacı oyuncunuz varsa 10 numara bir oyuncu olur arkadaşlar. Yani bence kaçırmayın derim. Carlos'u ya dediğim gibi defans özellikleri de olsaydı yok artık diyecektim. Ya o da 102'lik, 104'lük, 105'lik bir oyuncu olurdu o zaman da. Umarım isteyenlere de Carlos çıkar. Hemen bir Beckham'a bakalım. David Beckham. Şöyle baktık David Beckham'a. Bu kartı gelecek orta uzmanı. Bu kartı çok güzel. Ben bu kartını da ben aslında çoğu kartı istiyorum. Çünkü özellikleri çok iyi. Yani gelen hangi takımda oynadı? La Galaxy miydi? Ne? O Beckham'dan 1000 kat daha iyi arkadaşlar. En azından genç, hızı var. Dayanıklılığı yüksek. Ortaları inanılmaz güzel. Diğer Beckham neydi arkadaşlar? Bu Beckham biraz daha ofansif anlamda daha iyi. Yani sizi üzmez. Orta sahada göbekte oynatırsanız sağ göbekte oynar. Sağ kanatta orta kafa için. Zaten orta uzman olduğu için köşelere sürekli yapışık oynayıp ileri çıkacak. Göbek uzman diyorum. Göbek oynatsanız da böyle olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Beckham'da biçilmez kaptan zaten yerine orta, ara pas verme, dengeli pas. Pas namına her şey var. Yani göbekte de 95 oynamış. Bir göbek şey çıkarsanız güzel olur. Bakın free kick özellikleri de burada arkadaşlar. 90, 99, 98, 90, 96 kaptanla oynayabiliyor. Kaptanlık rolünü de alabiliyor. İnanılmaz bir özellik arkadaşlar. Bence Beckham çıksa kesinlikle kadronuza katın. Şimdi hemen diğer oyuncuya geçelim. Ruud van Nistelrooy arkadaşlar. Ben pek beğenmiyorum Ruud van Nistelrooy'u. Neden? Özellikleri güzel olabilir. 98 hız falan. 98 ofansif farkındalık, 96 bitiricilik, 102. Ama 84 hız ve kurnaz oyuncular arkadaşlar genelde araya kaçmıyor. Sizden verkaç yapmanızı bekliyor. O kurnaz oyuncuların öyle bir sıkıntısı var. Birden geri gelebiliyor. Ondan dolayı Nistelrooy'u önermiyorum. Zaten hızı pek yok. Ya, işte özellikleri gerçekten güzel ama dediğim gibi bence oynatılacak bir oyuncu değil. Ha, çıkarsa bir şans verilir. Belki ikinci yarıdan alınır. Boyu var. Orta kafa tarzı bir şey denenir. Ama genelde arkadaşlar ben Nistelrooy'u pek iyi bulmadım. Özellikleri gerçekten iyi bu arada. Hız dışında bitiriciliği 96, ofansif farkındalığı 98 çok iyi. Hatta şöyle bir şey yapabilirsiniz. Pas vermeden bir aldım. Ben olsam böyle basardım. 85'e kadar çekeceğim şurayı.
Alt vücut gücünü arkadaşlar abancım. Böyle çok daha güzel olur. Bakın böyle deneyin. Böyle denemek isteyen arkadaşlar bence bir denesin. Böyle çok daha iyi oynar bence Santrafor'da. Bence bir şans verin bu haline. Yani hızlı en azından oldu arkadaşlar diyorum. Yani Nistelrooy da gerçekten güzel kart. Umarım isteyenlere çıkar. Ben Nistelrooy'u pek iyi bulmadım. Hemen bir diğer oyuncumuz. Belki 21 oynayanlar duygulanacak arkadaşlar. O da gerçekten başka bir oyuncu. Diego Forlan, bu kartı fırsatçı golcü arkadaşlar. Yani bu kartı güzel. Ben bu kartını ister miyim? İsterim. Niye? Forlan Forlan'dır arkadaşlar. Güzel iş yapar. Bitiricinin falan düşük olmasına bakmayın arkadaşlar. Özellikleri gerçekten güzel. 85 hız, 93 hızlanma. Hatta şöyle yapabilirsiniz. Kıvraklıktan 90'a kadar çektiniz ya arkadaşlar. Çekime girin. Bas baba çekime. 10 numara oldu. Al sana Diego Forlan. Çok güzel bir kart. Yani inanılmaz iş yapacağını düşünüyorum. Gerçekten güzel. Falsosu 90, bitiricilik 92, ofansif arkan 90, 85 hız 90, hızlanma 94, şut gücü, sıçraması, fiziksel teması, denge dayanıklılık. Çok iyi bir kart arkadaşlar. Ölü yaprak vuruşu var, kaptanlık, yani dalan şutlar var. İnanılmaz özelliklere sahip arkadaşlar. Fırsatçı olduğundan dolayı oynatırız çünkü en azından araya kaçacak bir şekilde. Haberiniz olsun, dış plasesi de var arkadaşlar. Sağ forvetinizde de oynatabilirsiniz. Bence Forlan'da çıkarsa oynatabilecek en iyi oyunculardan bir tanesi arkadaşlar. Kesinlikle Forlan'da bir şans verin. Hemen Raul'e bakalım. Raul biraz da arkadaşlar hiç bilmiyorum, hiç denememiş olabilirsiniz. Sahte koşu çok az geliyor oyuna. Sahte koşunun mantığı şu arkadaşlar. Boşluk yaratıyor arkadaşlar. Atıyorum stoper adam dörtlü savunma oynuyor. 2 stoper 2 bek oynatıyor. Raul bunlardan birini peşine takıyor. O yanında oynadığı forvete boşluk sağlıyor veya GF oynadığı zaman. İşte bundan dolayı Raul'ü tek santrafor oynatmayın arkadaşlar. Tek santrafor oynattığınız zaman da iş yapmaz. Çok kötü oynar. Sizi sinir eder. Ama Raul'ün şu özelliklerin güzelliği nedir? Bak Raul'ün özellikleri gerçekten güzel. Yani ben olsam Raul'ü şöyle basarım. Arkadaşlar şuraya basılı tuttuğunuz zaman şöyle istediğiniz mevkiye basılmış çıkıyor. GF'ye bastığınız zaman arkadaşlar şöyle özellikleri çıkıyor. Bence Raul'ü böyle oynatın. GF'de çok güzel oynar. Pas dağıtır, pas alır. Bitiriciliği 93 zaten arkadaşlar. Onu 4-3 1-2 oynadı. 4-3-3 oynadığınız zaman yani 4-3 dediğim yani 3 göbek, bir dost, 2 göbek, bir GF, 2 forvet yaptığınızda 4-3 diye gösteriyor oyun. Ama 4-3-1-2 mantığı. Raul o boşluğu yaratacak. Stoperlerden birini peşine takacak. Diğer iki stopere boşluk yaratacak arkadaşlar. Çok güzel olur bu kart. Raul'ün bu kartını da isterim. Gerçekten güzel kart. Oynatılır mı? Oynatılır. Bununla ilgili çıkarsa videolarda gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bence Raul'e de bir şans verin derim çıkarsa. Umarım isteyen herkese Raul de çıkar diyelim. Hemen bir diğer kartımıza bakalım. Frank Lampard. Lampard çok 10 numara, 10 numara oyuncular genelde güzel ama Lampard'ın kaybettiği tek nokta hızı arkadaşlar. Gerçekten çok ağır bir oyuncu. Yani inanılmaz bir ağır bir oyuncu. Bakın şöyle pas vermeden aldığım zaman bakın Lampard'ı şöyle basardım ben.
Bir de top sürmeden alırım. Abi mecbur alt vücuda basacağım hepsini. Şöyle alt vücuda bastığım zaman anca kurtarıyor arkadaşlar. Çünkü Lampard gerçekten ağır bir oyuncu ve anca bu şekilde, bence bu şekilde çok güzel. 81 hızı oldu, 96 şut gücü oldu. Özellikleri de yeşil. Yani öyle çok absürt düşük bir özelliği yok. Fiziksel teması falan da oldu. Yani bence böyle basın, Lampard'ı böyle basarsan sevinir. Ben Lampard'ın çıkmasını istemezdim. Çıkarsa da kadroda kalır arkadaşlar. Bu da güzel bir kart. Gerçekten umarım isteyen herkese çıkar diyelim. Hemen benim asıl istediğim kartlardan bir tanesi Makalele. Makalele çok iyi arkadaşlar. Yani boyunun kısa olduğuna falan bakmayın. Abi adam her yerden çıkıyor. Bak, ciddi söylüyorum, her yerden çıkıyor. Hız hızlanması umurunuzda olmasın. Ya, atik bir oyuncu. Boyu kısa olduğu için her zaman çıkabiliyor. Kante gibi. Defansif özellikleri de bu şekilde. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. Abi savunması 12 ya. Çek şunları. Tamam mı? Bas alt vücut gücüne. Böyle çok daha güzel oldu arkadaşlar. Böyle de kullanabilirsiniz. Gerçekten özellikleri çok sağlam bir oyuncu. Görmüş olduğunuz üzere yani stoperde de basarsanız oynar. Ama boyu kısa olduğu için tek pek tercih etmenizi istemem. Özellikleri gerçekten güzel. Alçaktan pası falan da var. Pastan da alabiliriz biraz. Pastan aldım arkadaşlar biraz, tamam mı? Pastan aldım. Ha, savunmaya basalım bu sefer de. Bir tane şey kaldı. Şuraya basalım. Hava gücüne basamıyoruz. Basamıyoruz. Neyse o bir taneyi de kalsın arkadaşlar. Yani bence böyle çok daha güzel oldu. Bir Makalele'ye de şans verin derim arkadaşlar. Yani Makalele'yi ben gerçekten çok istiyorum arkadaşlar. Son olarak da arkadaşlar bu kadardı. Ben epik tahmini yapacağım. Yani şunlar gelebilir diyeceğim. Stoper kartı göremedim. Epik paket arasında bence stoper de gelecek. Var mı stoper bakıyorum. Stoper yok. Bence Maldini gelir arkadaşlar. Neden Maldini gelir? Çünkü dediğim gibi stoper yok zaten. Stoperin gelmesi. Maldini neden gelecek diyecek olsanız da arkadaşlar, yani stoper yok kart şey pakette ve Maldini'nin bu kartı çok güzel arkadaşlar. Defansı özellikle inanılmaz. Hızı var, sıçraması var, kafa vuruşu var. Yani bence bu kartı çok iyi arkadaşlar. Yok edici gelmiş. İnanılmaz bir kart olacağını düşünüyorum. Fiziksel teması var, sıçrama, yani dayanıklılığı falan da var, dengesi de var. Sol bek de oynayabiliyor kartı da sol bek tercih etmezdim. Oynatacaksanız da defansif verin arkadaşlar. Gerçekten güzel bir kart arkadaşlar. Umarım isteyen herkese Maldini çıkar. Ben de Maldini istiyorum gerçekten de. Yani bence mükemmel bir kart yapmışlar bu Maldini'nin bu kartı. Ya Big Time'ları şöyle paketle açmak yerine bence bir eFootball mağazasına katsalardı güzel olurdu. En azından eFootball puanlarımızı alırdık. Hemen arkadaşlar bir diğer tahminim ne? Matias olacak. Pardon. Mertens Seker arkadaşlar. Dediğim gibi stoper yok. Nasıl yazılıyor bilmiyorum. Buldum. Nasıl yazılıyor bilmiyorum ama stoperlerden bir tanesi kesin gelecek arkadaşlar. Mertens Seker 97 oluyor galiba. Daha da üstüne çıkmıyor ama 97 bir oyuncuya göre defansif özellikleri çok iyi de o hız hızlanma ne kanka? Şunu kanka kısabildiğin kadar.
Altı şut gücüne bak, bas hepsini. Yani anca böyle kurtarıyor Mertan Seker, gene 97 oldu da ya çok rezalet bir kart. İnşallah hiç gelmez. İnşallah çıkmaz da kimseye. Çok kötü arkadaşlar. Hız hızlanması çok kötü. Top ya şu kırmızılarla dolu. Bir kafa vuruşu, bir fiziksel temas falan var. O da çok iş yapmaz. 1.98 olabilir. Ha, kafacı oyunculara izin vermez mi? İzin vermez. Ama dediğim gibi kesinlikle çıkartı oynatmayın arkadaşlar bence. Onun dışında pek de bir etkisi olduğunu düşünmüyorum. Hemen son tahminimle geçiyorum arkadaşlar. Son tahminim de belki bir ümit arkadaşlar. Belki bir ümit. Patrick Vieira. Neden mi Patrick Vieira? Çok, çok iyi arkadaşlar. Ben isterim Patrick Vieira'nın gelmesini. Bir tane güzel göz alıcı oyuncu koyması gerekiyor. Mateus da olabilir. Mateus da getirebilirler. Patrick Vieira'nın bu kartı inanılmaz iyi arkadaşlar. Alın dosta katın. Yani ön libero'dan sonra bu kartı gelir mi? Gelir arkadaşlar. Çok güzel bir kart çünkü özellikleri çok iyi. Hızı var, hızlanması var, fiziksel temas var, dayanıklılığı, pası, ması, her şeyi var Vieira'nın. Tam bir orta saha adamı arkadaşlar. Bir de derin çizgi verdiniz mi? Gerçekten inanılmaz bir kart olacağını düşünüyorum. Yani çıkarsa veya gelirse kesinlikle yani ilk 11'inize almaya çalışın diyelim arkadaşlar. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Güzel, güzel bir analiz olduğunu düşünüyorum. Siz de yorum ve görüşlerinizi yazın. Hangisi kartın çıkmasını istiyorsanız bunları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yorum ve görüşlerinizi mutlaka yazın arkadaşlar. Bu kartlarla ilgili yorum atanların yorumlarına kalp atacağım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.